Bülent Erandaç, Babacan Projesi. AK Parti'nin oylarını tırtıklamak için derin A B D Avrupa tarafından kurgulanan projeye katılmak üzere kurdurulan Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan, bazı iddialar üzerine önceki haftalarda benim için Fren Ali demişlerdi diye bir açıklama yapmıştı. Siyasi kulislerde Fren Ali manevraları devam ederken önceki günlerde Babacan manidar bir itirafta bulundu. Abdullah Gül'ün Millet İttifakı'nın ortak adayı olmasına ilişkin temasların tam göbeğinde bulunduğunu söyledi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da isim vermeden Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu için isabetli bir teşhis koydu. İçimizdeki Mescid-i Aksa'ları yıkmak isteyenler. Bunlar da içimizdeki Mescid-i Aksa'ları yıkmak istiyorlar dedi. Fren Ali'nin AK Parti milletvekili olduğu sırada Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak gösteren dilekçeye imza atarken arka kapılarda C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber Erdoğan'ı yıkma projelerine katılması çok sert tepkiler gördü. Fren Ali ile ilgili yakın geçmiş gizemleri de bir bir ortaya çıkıyor. Bilindiği gibi on beş Temmuz darbe girişimini derin A B D aparatı olan C I A ajanı FETÖ'ye yaptırmıştı. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi darbe girişimi sürerken AK Parti Ankara Milletvekili Ali Babacan Amerika'da bulunuyordu. Babacan'ın Amerika'da bulunması bir tesadüf müydü acaba? Önemli bir soru. on beş Temmuz'da darbe olacağını biliyor olabilir mi? İkinci önemli soru, eğer FETÖ darbesi başarılı olsaydı elbette darbe sonrası bir hükümet tayin olacaktı. Darbe hükümetinin ekonomiden sorumlu adamı kim olacaktı? Elbette NATO'ya, I M F'ye selam çakan birisi olacaktı. Hatırlayalım, iki bin bir ekonomik krizinde A B D, I M F valisi olarak Kemal Derviş'i Ankara'ya göndermişti. Ali Babacan da I M F ve Kemal Derviş'in devamıdır. Babacan on beş Temmuz sonrası Ankara'ya döndü, AK Parti içinde göreve devam etti. iki bin on yedi yılında Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi referandumu yapıldı. Babacan AK Parti milletvekili olmasına rağmen ortaya çıkmadı. İstanbul'da Abdullah Gül'le temaslarına devam ediyordu. Cumhur hükümet modeline karşı olmasına karşın AK Parti'den istifa etmedi. Neyi bekledi acaba? Herhalde iki bin on sekiz yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimini ve yirmi üç Haziran'da İstanbul seçimlerinden on altı gün sonra yani dokuz Temmuz iki bin on dokuzda AK Parti'den istifa etti. Herhalde birileri artık ayrıl, yeni parti kur demişlerdir. Parti kurma çalışmalarına başlarken Babacan'ın partisine kırk AK Parti milletvekili istifa ederek geçecek şeklindeki algı operasyonları hızlandırıldı. Babacan dokuz Temmuz iki bin on dokuzda istifa ettikten sonra teknik direktörü Abdullah Gül'ün olduğu Deva Partisi'ni kurdu. Derin Amerika Avrupa'nın kurguladığı Millet İttifakı trenine vagon oldu. A B D Başkanı Biden ne demişti?
Türkiye'de muhalefete destek vererek Erdoğan'ı seçimle devirmelerine yardımcı olacağız. Ali Babacan'ın yakın geçmiş gizemlerinin ne anlama geldiğini Başkan Recep Tayyip Erdoğan işte bu cümleyle anlattı. İçimizdeki Mescid-i Aksa'ları yıkmak isteyenler. Bunlar da içimizdeki Mescid-i Aksa'ları yıkmak istiyorlar. Bülent Erandaç. Hilal Kaplan. Al Davutoğlu'nu vur Babacan'a. Yok aslında birbirlerinden farkı. Neyi bölüşemediler de ortak parti kuramadılar bilmem. Karakter aynı, tıynet aynı, çap aynı. Davutoğlu şöyle demiş. Karşımda bir çete örgütlendi parti içerisinde. Kim var bunların içerisinde açık konuşacağım artık. Binali Yıldırım, Süleyman Soylu ve Berat Albayrak. Esas Berat Albayrak'ı başa almam lazım. Bu üçü Cumhurbaşkanı'nın talimatı veya koordinasyonuyla ve onun bilgisi dahilinde bana karşı toplanan imza. Soylu imza topladım, işin içindeyim diyor. Bu bir suç ihbarıdır, ben meşru başbakana karşı kumpas kurdum diyor. O kumpasın hesabını verecekler. Yıllardır Pelikan çetesi diye sayıklayan Davutoğlu nihayet ağzındaki baklayı çıkardı ve esas kastının Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ekibi olduğunu itiraf etti. yirmi dokuz Nisan iki bin on altıdaki M K Y K'da Davutoğlu'nun atama yetkilerini sınırlayan karar için toplanan imzaya kumpas denmiş. Sizi genel başkan yapmak için de imza toplayanlar aynı kişilerdi. O zaman kumpas değildi de bugün mü adı kumpas oldu? Kaldı ki hani siz büyük bir yüce gönüllülükle istifa etmiştiniz, dava için nefsinizi ayaklar altına almıştınız. Nedir bu aralıksız ağlama seansınız? Siz bu partiyi sadece beş yıl öncesinden dert yanmak için mi kurdunuz? Üstelik Dolmabahçe mutabakatından Hakan Fidan'ı vekil yapma hamlenizde, İzleme Komitesi'nden A B'nin Erdoğan'ı muhatap dahi kabul etmediği gizli görüşmelerinize deyin, ortada bir kumpas varsa onu kuran siz ve ekibiniz. Babacan farklı mı? O da kendisine itibar kazandıran partisine hala üyeyken muhalefetin adayı Gül için çalışmalara katıldığını, adeta kriptoluk özgeçmişi gibi görünen göbeğindeydim ama görünür değildim cümlesiyle itiraf etmedi mi? Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Gelin bu ayrılığı bitirin bence. Hilal Kaplan. Mehmet Metiner. Babacan'a soruyorum. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmesi için yapılan görüşmelerin tam göbeğinde olduğunu açıklayan Ali Babacan'a imzası hatırlatıldı. Neydi o imza? O tarihte AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan olan Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı için toplanan imza listesinde Babacan'ın da adı vardı. O tarihte Babacan Ankara milletvekiliydi, Gül'ün adamı olduğunu hepimiz bilirdik. Gül'den dolayı kırgın ve muhalif olduğunu da. Ancak renk vermez, konuşmazdı öyle herkesin içinde. Kendisine bu durum sorulduğunda verdiği cevap enteresandı. Ben diyordu, partili Cumhurbaşkanlığı modeline karşıyım.
O yüzden o görüşmelerde bulundum. Sayın Erdoğan'ın adaylığı için verdiğim o imzadan önceydi bu görüşmeler. Mealen açıkladığım bu sözleri bile başlı başına sorunlu. Partili Cumhurbaşkanlığı modeline karşı olduğunu keşke vakti zamanında hepimizin bulunduğu mahfillerde açıklamış olsaydı da hepimiz bilseydik. Nedense bu görüşlerini kendine saklamış veya dar bir çerçevede paylaşmış. Kendisi AK Parti milletvekili ama nedense partinin bilgisi ve onayı olmadan Gül'ün adaylığının konuşulduğu o derin ve gizli görüşmelerin içinde bulunabiliyor. Şu an kendisi de bir partinin genel başkanı. Bu durumun parti aidiyeti ve sadakati açısından kabul edilebilir bir durum olmadığını söylemeye bile gerek yok. Partisinden biri kendisinden habersiz kalkıp bu tür gizli görüşmelerin içinde olsa ne düşünür ve nasıl bir tepki koyar? Babacan'ın açıklaması kabahatini örtmüyor, tersine artırıyor. Aynı dönemde mecliste beraber bulunduk. Hepimiz Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olacağını bilirdik, Babacan'ın bilmemesi mümkün mü? Mızrak çuvala sığmıyor. Bağımsız bir cumhurbaşkanlığı ülke yararına gördüğünü söylüyor. Peki Abdullah Gül partili bir cumhurbaşkanı değil miydi? Çankaya'ya çıktı diye partili aidiyeti ortadan kalkmış mı oldu? Babacan çıkıp şunu söylemiş olsa daha dürüst davranmış olurdu. Ben Abdullah Gül'ün adamıydım. Erdoğan'ın liderliğinin hem parti hem ülke için sorun oluşturduğuna inandığım için partili bir cumhurbaşkanı olarak seçilmesine karşıydım. Erdoğansız bir AK Parti, Erdoğansız bir Türkiye modelinden yanaydım. O yüzden bu tür arayışların tam göbeğinde oldum. Kendi adıma bu açıklamayı daha dürüst bulur ve alkışlardım. Lakin mensubu bulunduğu partiye ve liderine karşı siyasi ihanet anlamına gelecek bir davranışı akla ziyan açıklamalarla kılıflamaya çalışması kendisiyle beraber siyaseti de aşağı çekiyor. Bu açıklamaları ve davranışları şu anlama geliyor açık açık. Demek ki Babacan gibiler henüz partinin içindeyken bile Erdoğan liderliğine karşı gizli ve sinsi bir takım faaliyetler yürütüyorlardı. Bunun böyle olduğu sonraki zamanlarda ayan beyan ortaya çıktı zaten. Şimdi Babacan'a birkaç soru soracağım. Umarım kendisi bu sorulara son derece açık ve net cevaplar verir. bir. Sayın Babacan, FETÖ'nün emniyet yargı marifetiyle tertiplediği bazı bakanlara ve dönemin başbakanı Sayın Erdoğan'a yönelik olarak başlattığı on yedi yirmi beş Aralık operasyonunun son ayağı olan Yüce Divan oylamasında oyunuzun rengi neydi? Yüce Divan'a gidilmesi için evet mi dediniz, hayır mı? iki. Sayın Babacan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile alakalı referandum kabulü için parti olarak seferber olduk. Bildiğim kadarıyla siz de zahiren çalıştınız. Merak ediyorum, evet mi dediniz, hayır mı? üç. Sayın Babacan, Cumhurbaşkanlığı seçiminde partinizin o tarihteki adayı olan Sayın Erdoğan'a oy verdiniz mi?
dört. Sayın Babacan, son belediye seçimleri sürecinde henüz AK Parti'den ayrılmamıştınız. Merak ediyorum, belediye seçimlerinde siz ve sizinle bugün hareket edenler AK Parti adaylarına mı oy verdiniz yoksa C H P adaylarına mı? Söz gelimi İstanbul, Ankara, Antalya, Adana ve benzeri şehirlerde oyunuzu hangi partinin adayları lehinde kullandınız? Aslında bu sorular Babacan'a yönelik olsa da başkalarının da cevap vermesi gereken sorulardır. O başkalarının kim olduğunu söylememe gerek yok. Sayın Babacan, cevaplarınız tarafıma ulaşırsa köşemde aynen yayınlanacaktır bilesiniz. Bekliyorum. Mehmet Metiner.